Gel Alfa, Alfa.
Ne oldu baba sana bu kadar ya? Bir araba yanaştıramıyorsun ya. Ben olsam var ya, tek hamleyle girerim buraya. Şimdi ya çekelim. Seviyor musun? Canını yedim. Arkadaşlar Yiğit Ali bugün kurdu görmeye geldi. Alfa'yı yani. Geç bakalım abicim. Daha önce gördün mü hiç?
Ya hayır.
Merak mı ediyordun?
Evet.
O yüzden akşam bizde yattı. Şimdi biz de koyunları Yiğit Ali'nin oradan almaya gideceğiz. Koyunları ayıracağız. Yiğit Ali'nin koyunlarla karışıkla yayladan geldiler. Yani bugün hayvanları getireceğiz. Büyük sürüyü. Alfa içine giremiyoruz abicim. İçine girersek seni parçalar. Şu üstlerini falan yırtar. Buraları yırtıyor. Nasıl, güzel mi?
Evet, çok güzel.
İçeri girelim mi yoksa? Bak sen direkt nereye kaçacaksın biliyor musun Yiğit Ali? Şu köşe var ya.
Hı?
Köşeye kaçacaksın, tamam mı?
Niye? Öldün mü? Bir şey oldu.
Oraya kaç direkt. Kaç oraya. Kaç kaç kaç.
İşte bak.
Çağır bakalım.
Gel Alfa. Alfa. Alfa dur. Alfa dur. Alfa dur.
Çağır bakalım.
Alfa gel. Alfa gel. Alfa. Alfa. Alfa.
O şimdi dışarı gitmek istiyor ama dışarı bırakamam. Diğer köpekler de var ya, sıkıntı yaşarız.
Alfa. Alfa.
Çağır bakalım.
Alfa. Gel.
İsmini söyle söyle söyle.
Alfa Alfa Alfa. Alfa. Alfa.
Dur sakinleşsin bir.
Gel Alfa. Alfa. Gel Alfa.
<laughs>
Alfa.
Nasıl, güzel mi Yiğit Ali?
Evet, çok güzel.
Ne oluyor? Köpekler mi boğuşuyor? Dur.
Alfa.
Dur abi, çık dışarı. Köpekler boğuşuyor. Dur.
Çıktı mı?
Oğlum bırak. Bıraksana. Dur. Dur.
Gel tamam.
Köpekler mi boğuşuyor o? Ayrılmışlar. Ne oldu? Ha keş. O. Bu yavrular vardı ya, Lil'in yavruları. Ha. Araba çalışsın. Gidelim. Bu da bizimki arkadaşlar, emektar. Hava soğuk ya. Boğuşmuşlar mı? Gitmişler. Arkadaşlar şimdi koyunları getirmeye gideceğiz ama bizim emektarın üstü buzlanmış. Şimdi onu açalım gidelim hemen.
Gel baba gel. Şşt. Gel baba. Gel baba gel, daha çok yer var. Bu tarafa gel baba. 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 Ya şu tarafa gelsene baba. Ne o tarafa gidiyorsun? Şimdi koyunları ayıracağız. Aa. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Gel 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 gel. Gel baba gel gel gel. Ya gel baba korkma gel ya. Biraz bu tarafa gel, bu tarafa.
Tamam bir şey olmaz ya.
Gel baba korkma gel. Baba gel. Gel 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 gel. Hop hop baba. Ne oldu sana bu kadar baba ya?
Ne oldu sana ya?
Ne oldu baba sana bu kadar ya?
Ya bu nedir ya?
Bir araba yanaştıramıyorsun ya. Ben olsam var ya tek hamleyle girerim buraya.
Ya sen işi ya.
Ne oldu ya?
Senin baban da öyle.
Ne oldu baba sana bu kadar ya? Amcamın köpeği ne yapmış ya?
Ay ay
Ha? Köpeği niye öyle her yerine bağlamış?
Köpekler bu oğlum. Açılandı.
Allah Allah.
Doğru canım, köpekler pişirilmiş ya.
Bozonun oğlu arkadaşlar. Eren abideki yavrunun babası. Ne?
Dur bakalım. Oğlum yanında pis işler hep bana yap.
Aa, video çekiyor var, seni çekiyorum işte.
Sen ne çekiyorsun?
Hep ana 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 bunlar.
Lambalar çekiyor.
Ha, bundan sonra araba alak diyor.
Araba alacağım. Sıfır. Sıfır araba alacağım.
Araba araba yok. Ne araba? Bak şu fıstık gibi araba var ya. Şu arabayı beğenmiyorsun ama.
Sıfır araba.
Ay anasını ya. 30 yıldır bizde bu araba ya.
Sıfır araba.
Araba yok baba. Bir bu köpeğe bak ya.
Bir 40 ayak alacağım.
He, alırsın alırsın.
Çek.
Aa. Bu ne yapmış amcam onu her yerinden bağlamış ya. Böyle. Şş, dur dur dur. Bozonun oğlu arkadaşlar. Evveldeki yavrunun babası. En güzeli bu.
Aha.
Oo, İtalya yavaş.
Ne çekme bir tek.
Bu da Tyson'ın diğer kardeşi. Bu daha demin sarı vardı ya, onun kardeşi. Bozok'un kardeşi yani. Ama Tyson'ın abisi oluyor. Gel gel. Bu daha çok Tyson'a benziyor arkadaşlar. Bu da çok güzel yabaniye gidiyor. Yolda biraz yorulmuşlar çünkü. Bir gündür yol geliyorlar. 2 gündür. 2 gündür yol geliyor, yorulmuşlar köpekler. Aslan parçası. Biraz da boğuşmuşlar yolda. Bunlar çok güzel çıktılar. Bozo soyu.
Çocuklarla da çok iyi anlaşıyor arkadaşlar. Bunu ufakken çekmiştim Güneş seninle. Şimdi yine çekelim. Seviyor musun? Ne kadar seviyorsun?
Çok.
Hah. Ne kadar seviyorsun? Şimdi koyunları ayırıyoruz. Amcam bizim koyunlarla bizim koyunlar birleşik şu anda yayladan geldiler. Şimdi bizimkiler amcamınkileri ayıracağız. Bizimkiler burada kalacak. Sonra bizimkileri kamyona yükleyip götüreceğiz. Diğer köpekleri de görmemiz lazım. Şimdi kapattım orayı.
Buraya geçip gel.
Tam kapalı. Çıkarsa var ya bu şeyin
He, hemen boşa gider ha. Sen iki he. Ulaş sıkıştı bakalım.
Tamam. Bir dakika.
Yiğit.
Buraya çevirebilirsin. Tam orada dur abi. Orada dur.
Orada var, dur ha.
Şşt. Hı? Gerçek. Bay Yiğit bir gelsin.
Ne içerim sen de Yiğit?
Yiğit. Yiğit.
Ha orada. Ha orada var bak. Aa, 2-3 tane uzak var.
Getir bu yana, bu yandan
Yani getir zaten burada biz ayırırız. Aha, gelsin gelsin gelsin.
Bir ayağını çek. O ikisi de orada.
Yiğit. Yiğit.
Şimdi ayırdık diğerlerini. Amcamın koyunları. Şimdi bizim koyunlar da traktöre yükleyeceğiz. Kamyona yükleyeceğiz. Bak kamyon geldi. Şişek. Rahat durmadığı için bunu beline bağlamışlar.
Allah.
Bırak bırak onu. Bambaşka bir şey bu eşek.
Oğlum davara bak sen indir abi şeyde otlar.
Küçük çobanlar biraz utanacak bunları. Hadi bakalım. Keratalar sizi. Keratalar. Ha, sürmeyin zaten burada otlasınlar abicim. Fazla sürmeyin. Amca kapıyı kapatayım mı?
8, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, şurada 80, 82, 84.
Şimdi bunları yükleyeceğiz. Götüreceğiz otarmaya. Görüşürüz.
Ses abi. Ses abi. Ses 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 ses.
Oyun akıllı ya. Ha? Canını yedi.
İşin nerede?
Evet.
Niye değil?
Bilmiyorum. Evet. Çok manyak bir koyun ya.
Kuzu açar, hakkı yok.
O ağır uzatacak ha.
Ben süt yan yerleştiriyorum.
Evet arkadaşlar koyunları indiriyorum.
Adamlar bambaşka yapmış ya.
Adamlar bambaşka.
Arkadaşlar adamlar şu adamın köpeğine sahip çıktılar. Yavruluktan büyüttü.
Adamlar yavruluktan büyüttüğümüz köpeğe sahip çıktı.
Diyor ki kardeşim mesela haram jandarmayı çağıracağım. Gel gel. Ben de bir isyan bastırdım tabii hemen.
Gelsinler keşke.
Ya saçmalama ya.
Keşke gelseler.
He, yavru köpeği yavruluktan büyüttük. Adamın köpeği bizim orada görmüş ya videoda. Benim diyor. Yalan söyleme, yalan söyleme.
Böyle bir şey görmedim.
Yalan söyleme. Ya var ya ruh hastaları ha. Vallahi bak böyle ruh hastaları.
Sen gittik adamlara yardım ettik ya.
Hidrolikli sistem hakkında ne düşünüyorsun?
Ondan bir
Bir de o adamlara yardım ettik arkadaşlar.
Hidrolikli sistem hakkında ne düşünüyorsun?
Mükemmel. Adamlara bir yardım ettik. Adamlar koyunlar kaybolmuştu, onları aradık. Ama adamlar beş para etmez. Yavruluktan büyüttü ya, böyle bir şey yok ya.
<laughs> Bilerek, bilerek. Üçüncü kat iniyor.
3x yapalım, zoom yapacağız oraya.
her bir ilk defa geldik ha.
Yeni köpek var arkadaşlar. Onu da diğer videoda paylaşacağız. Bambaşka bir şey.
Faruk geldi, karşılaştılar mı?
Fark geldi mi?
Ha, orada.
Allah Allah.
Geziyor Murat görmedi.
Aa. Dur, bunlar çok sıkıntı olacak. Onları başka bir videoya ekleyelim.